Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de iki ayet vardır. Bunlardan bir tanesi Bakara suresinin 80. ayeti, diğeri Ali İmran suresinin 24. ayetidir. Her iki ayette de dünyada ne kadar yanlış iş yapmış olurlarsa olsunlar, eninde sonunda cennete gideceklerini varsayan insanlar bu iki ayette eleştirilir. Allah-u Teala'nın böyle bir vaadinin, böyle bir sözünün olmadığına dikkat çekilir ve ötede herkesin bu dünyada yapıp ettiğine göre hesaba çekileceği vurgulanır. Bugün Müslümanlarda da böylesi bir düşünce oldukça yaygın. Müslümanlar Muhammed ümmetine mensup olmaları sebebiyle cehenneme gitseler de eninde sonunda cennete gideceklerini düşünmekteler. Oysa Kur'an-ı Kerim bunun mümkün olmadığını bize açıkça söylüyor. Büyük günah işleyerek, hele hele şirk günahına batmış olarak bu dünyadan göçersek varacağımız yer cehennemdir.